Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, T R T bir ekranlarına yüzde yüz Türk formatı Kim Gitsin'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman söylediğim bir şey var. Bu yarışmada ortaklık önemli, kaderdaşlık önemli, rekabet önemli, azıcık şans da önemli ama en önemlisi ne? Bilgi. Yarışmacılarımız etaplar boyunca bilgilerini konuştururken aynı zamanda ortak kasada para biriktirecekler. Toplamda beş etap oynayacağız. Son iki kişi kalana kadar da maalesef her etap bir yarışmacımızla vedalaşmak zorunda kalacağız. Bölümün kazananı hem bölüm boyunca ortak kasada biriken paranın sahibi olacak. Aynı zamanda bölümü kazandığı için bir sonraki programda tekrardan bizim konuğumuz olmaya devam edecek. Benden bu kadar. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız. Kim Gitsin? Başlıyor. Sevgili Kim Gitsin izleyicileri, sizler T R T bir ekranlarına, kıymetli misafirlerimiz, sizler de stüdyomuza tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kısacık bir hepinizi tanıyalım. Ondan sonra da artık ortak kasamıza ve sorularımıza bakalım. Evet Hakan.
İsmim Aydın Hakan Şahin. E, aslen Malatyalıyım. E, Marmara Üniversitesi mezunu matematik öğretmeniyim. Uzun yıllardır matematik öğretmenliği yapıyorum özel bir kurumda. Yarışmacı arkadaşlarımla burada tanıştığıma mutlu oldum. Sizleri tanıdığıma memnun oldum tekrar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.
Yaren.
Ederiz.
Ben Şilan Yaren Karaca. Sinopluyum. yirmi altı yaşındayım. beş yaşında bir kızım var.
Baht açık olsun.
Sağ olun. E, okul öncesi öğretmenliği yapıyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Bütün öğrencilerimi de çok çok öpüyorum. Onları çok seviyorum. Ben de başarılar diliyorum. Buradaki herkese, herkesle tanıştığım için çok mutluyum. Çok memnun oldum.
İsmail.
Ben İsmail Altıner. bin dokuz yüz altmış sekiz Kütahya Tavşanlı doğumluyum. Ben de Boğaziçi Üniversitesi Türk Edebiyatı mezunuyum. otuz dört yılımı tamamladım. Emekli okul müdürüyüm. İki oğlum, bir torunum, bir de on altı yaşında kedim var.
Maşallah. Maşallah.
Ben de yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Handan.
Ben de Handan Barutçu. otuz yıllık felsefe öğretmeniyim. Ee, yarışmaya Ankara'dan katılıyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum. Buradan onlara selam yollamak istiyorum.
Pekala. Ve Ünsal.
Merhaba herkese, ben Ünsal Yavuz. İspanyolca öğretmeniyim. Aslen Kastamonuluyum ama doğma büyüme Beykozluyum.
Peki. Hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şans da yanınızda olsun.
İnşallah.
İlk etabımız doğru yanlış başlıyor.
Bu etapta arkadaşlar size on tane ifade okuyacağım. Bu ifadelerin doğru mu yanlış mı olduğunu soracağım size. Eğer bilirseniz ortak kasaya üç bin lira ekleyebiliyorsunuz. En önemli konu şu. Ben ifadeyi okuduktan sonra doğru mu yanlış mı diyeceğim. O ikinci yanlış mı mı da butonlarınız aktif hale geliyor. O zaman basın. Ondan evvel basarsanız o soruya cevap verme şansını maalesef yitiriyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kollarımız geride ve ilk ifademiz gelsin. İnsan gözü on milyondan fazla rengi ayırt edebilir. Doğru mu? Yanlış mı? Hakan.
Doğru.
Doğru. Aradığımız cevap doğru mu? Doğru. Bravo. İkinci ifademiz gelsin lütfen. Venüs'te güneş batıdan doğar. Doğru mu? Cız. Hakan cevap verme şansını yitirdin. Doğru mu? Yanlış mı? Handan.
Ee, doğru.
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 Batıdan doğar Venüs'te güneş.
Evet.
Aradığımız cevap doğru cevabı mı? İkide iki. Üçüncü sorumuzun ifadesi gelsin sıcağı sıcağına. Hadi bakalım, yeni çıktı fırından. Hadi. Vuvuzela aborjinlerin geleneksel nefesli çalgısıdır. Doğru mu? Ya cız. Yanlış mı? Handan.
Ee, yanlış.
Yanlış.
Güney Afrika.
Yanlış cevabı aradığımız cevap mı? Ma bravo. Dördüncü sorumuzun ifadesi gelsin. Yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahı Sultan Abdülaziz'dir. Doğru mu? Yanlış mı? İsmail.
Yanlış.
Yanlış. İlk çıkan kim biliyor musunuz peki?
Şu anda söyleyemeyeceğim ama Abdülaziz değil.
Abdülaziz değil.
Ben öyle hatırlıyorum.
Ee, doğru olması lazım.
Doğru.
Handan siz doğru diyorsunuz.
Evet. Bence doğru. Çıkan ilk padişah.
Ünsal da doğru diyor. Bakalım yanlış cevabı bize tamam bir durun mu diyecek yoksa yok devam on iki bin lira olacağız mı diyecek. Yanlış cevabı aradığımız cevap mı?
Handan, iyi yarışmacısın.
Evet.
Şimdiden belli ettin kendini.
İnşallah.
dokuz bin liramız var. Beşinci ifademiz gelsin lütfen. Elti eltiye küstü. Şerbetli bir tatlı türüdür. Doğru mu? Yanlış mı? Ünsal.
Yanlış.
Attım.
Yani öyle duydum.
Duydun.
Evet.
Elti eltiye küstü.
Nakış olması lazım.
Nakışla ilgili.
Şerbetli bir tatlı türü değil diyor. Yanlış diyor. Bakalım yanlış mı? Bravo. Hatta demin ne dedi? Nakış mı dedi?
Nakışla ilgili, dikişle ilgili bir şey.
Na, evet, evet. Nakış türü imiş. on iki bin lira maşallah. Maşallah. Sıra geldi altıncı ifademize. Gelsin bakalım. Yetişkin bir insanın kalbi günde yaklaşık yüz bin kez atar. Doğru mu? Yanlış mı? Hakan.
Yani çarpmaya vaktim olsaydı çarpardım aslında yirmi dört ile seksen çarpı altmış falan ama yanlış gibi. yüz bine ulaşmaz diye düşünüyorum.
Yanlış. Handan sen ne düşünüyorsun?
Ben de kararsız kaldım. O yüzden basamadım. Yanlış bir bilgi olmasın diye.
yüz bin kez günde. Yanlış cevabı aradığımız cevap mı? Değil.
Doğru.
Doğruymuş.
Wow.
İnsan kalbi günde yüz bin kez atıyormuş. Maşallah. Şimdi gelsin diğer ifademiz. Şimdiye kadar yaşamış en ağır insan altı yüz otuz beş kilogram olarak kayıtlara geçmiştir. Doğru mu? Yanlış mı? Hakan.
Doğru.
Doğru. Aradığımız cevap doğru cevabı mı? Doğru. Bravo. on beş bin lira oldu kasamız. Sıra geldi sekizinci sorumuzun ifadesine. Karadeniz on bin yıl önce bir göldü. Doğru mu? Yanlış mı? İsmail.
Doğru.
Doğru. Doğru cevabı aradığımız cevap mı?
Bravo! Sıra geldi dokuzuncu sorumuzun ifadesine. yirmi bir bin yapalım burayı. Galler'in bayrağında bir ejderha vardır. Doğru mu? Yanlış mı? İsmail.
Doğru.
Emin misin?
Eminim.
Eminim.
Evet.
Aradığımız cevap doğru mu? Geldi.
Bravo.
Hocam, müdürüm.
Teşekkür ederim.
Geçtiniz direksiyonun başına.
Evet, sağ olun.
yirmi bir bin. Neden yirmi dört binle ilk etabı bitirmiyoruz? Bir şey hatırlatmak istiyorum size. Hakan altı bin lira atmış ortak kasaya. İsmail altı bin lira. Handan altı bin lira. Ünsal üç bin lira. Yani Handan, İsmail, Hakan son soruya, ifadeye gelirken beraberlikle eşitler. Ünsal da doğru cevap verirse bu soruya eğer, dört yarışmacımızda altı binlik ortak kasada bir eşitlik olacak. Bakalım son ifademiz gelsin lütfen. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı artar. Doğru mu? Yanlış mı? Hakan.
Ee, yukarılara doğru çıkıldıkça balonlar patlıyorlar. Çünkü dışarıdaki basınç azalıyor. Bu yüzden yanlış diyorum.
Açıklamasını da yaptı. Yanlış mı aradığımız cevap? Yanlış. Bravo. Gayet güzel bitti. Kasamız yirmi dört bin ve bu etabın galibi de Hakan. Ama bir şu skor tablosuna bir bakalım. dokuz bin Hakan, Yaren henüz katkıda bulunamadı. İsmail Handan altı bin, Ünsal da üç bin lirada. Ve son yarışmanın galibi Hakan ilk etabı kazandı. Hakan, kim gitsin?
İşin tabii zor bölümü burası. Ee, ben kasadaki parayı korumaya çalışacağım. Tabii ki bütün arkadaşlarım burada daha çok ilerlemek istiyorlardı. Ama maalesef kasadaki parayı korumak adına üzülerek Yaren. Yaren Hanım diyorum.
Kısa sürdü be Yaren.
Çok şey.
Kısmet, şans.
Öyle.
Geldiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tüm ekibimize teşekkür ediyorum. Herkes çok güler yüzlü, çok ilgiliydi. Teşekkür ederim.
Yaren, hoşça kal.
Aramızdan ilk ayrılan misafirimiz Yaren oldu ama kasamıza bir etki olmadı. Sıfır lirası vardı. yirmi dört bin lirayla Kim Gitsin T R T bir ekranlarında devam ediyor ve ikinci etap geliyor. İp ucu başlasın.